Virginia Woolf, 25 Ocak 1882'de Londra, İngiltere'de doğdu. Babası Leslie Stephen, bir yazar ve tarihçi, annesi Julia Duckworth ise bir sanatçıydı. Woolf, altı kardeşin en küçüğüydü. Woolf'un ailesi, İngiliz entelektüel seçkinlerinin bir parçasıydı ve Woolf, çocukluğundan itibaren edebiyat ve sanatla iç içe büyüdü. Woolf, 1904 yılında King's College, Cambridge'e girdi, ancak 2 yıl sonra okulu bıraktı. Woolf, 1912 yılında Leonard Woolf ile evlendi ve çift, 1917 yılında Hogarth Press yayınevini kurdu. Woolf, Hogarth Press'te yazar, editör ve yayıncı olarak çalıştı. Woolf, ilk romanı olan The Voyage Out'u 1915 yılında yayınladı. Woolf, daha sonra, Night and Day, 1919, Jacob's Room, 1922, Mrs. Dalloway, 1925, To the Lighthouse, 1927, Orlando, 1928, The Waves, 1931, The Years, 1937 ve Between the Acts, 1941 gibi birçok roman yazdı. Woolf'un romanları, genellikle modernist bir tarzda yazılmıştır ve insan duyguları, bilinci ve deneyimlerini derinlemesine inceler. Woolf, ayrıca, A Room of One's Own, 1929 ve Three Guineas, 1938 gibi birçok deneme yazdı. Woolf'un denemeleri, feminizm, savaş ve sosyal adalet gibi konularla ilgilenir. Woolf, 28 Mart 1941'de Lewes, Sussex, İngiltere'de kendini Sussex nehrine atarak intihar etti. Woolf'un ölümünden sonra, eserleri dünya çapında büyük bir ilgi gördü ve Woolf, 20. yüzyılın en önemli yazarlarından biri olarak kabul edildi. Woolf'un eserleri, bugün de okunmakta ve incelenmektedir. Woolf'un eserleri, feminist ve modernist edebiyat için önemli bir kaynaktır.